2004 yılında düzenlenen Evo turnuvasında gerçekleşen bir olay sadece dövüş oyunu turnuvalarının değil, belki de e-spor tarihinin en ikonik ve en mucizevi anıydı. Öyle ki bu olay Evo turnuvalarının tarihçesine Evo Moment 37, Türkçesiyle 37 numaralı Evo anı adıyla kazındı. 2004 yılı itibariyle Japon Daigo Umehara ve Amerikalı Justin Wong Street Fighter oyunlarının titanları olarak kabul ediliyordu. Daigo son derece hesaplı, disiplinli, odaklı ancak müthiş agresif bir oyun tarzına sahipken Justin ise aşırı defansif, poke'lar ile rakipler arasındaki mesafeyi kontrol etmeye yönelik ve çok iyi bir yeteneğe dayalı bir oyun planına sahipti. Birbirine zıt bu iki kuvvetin kozlarını paylaşacağı yer ise 2004 tarihinde düzenlenen Evo 2004'ün Street Fighter 3rd Strike turnuvasının kaybedenler finaliydi. Taraflar bu sette oyunun top tier ve kırık olan iki karakterini tercih edecekti. Daigo Ken'den yana seçimini yapmışken Justin ise Chun-Li'den yana tercihini kullanacaktı. Bu anın ne kadar insanüstü ve ne kadar muhteşem olduğunu anlatabilmek için bu oyunda yer alan bir mekaniği anlatmak gerek. Third Strike'da Parry adlı bir mekanik bulunmaktaydı. Normalde bu oyunda rakip bir vuruş yaptığında bu harekete gard almak için geriye basılı tutmak gerekliydi. Ancak tarafların bu durumdan korunabilmeleri için bir seçeneği daha bulunmaktaydı. Defansta olan taraf rakip bir vuruş yaptığında saniyenin onda birinde, yani bir frame içinde ileriye basarak rakibin vuruşunu parryleyebiliyordu. Ve bu mekanik gard almaktan farklı olarak özel hareketlerin getirdiği çip hasarını ortadan kaldırıyordu. Ne var ki parry için yapılan her bir vuruş için ayrı ayrı ileriye basmak gerekliydi. Dolayısıyla tek bir vuruş ardından gelen diğer vuruşlara parry yapabilmek gittikçe zorlaşmaktaydı. Mucizenin temelini bu mekanik atacaktı. Set fırtına gibi başladı. İlk iki maç o kadar yoğundu ki hem Daigo hem de Justin birer maç alabildi. Durum 1-1'di. Sırada ise 3. maç vardı. 3. maça Justin büyük bir üstünlükle başladı. Maçın devamında her iki tarafta birer round almışken 3. roundda Justin Daigo'ya karşı o kadar iyi oynamıştı ki can bakımından kendisinin Daigo'ya karşı büyük bir avantajı bulunmaktaydı. O kadar ki Daigo sadece 2-3 vuruşluk bir çip hasarıyla maçı kaybedecekti.
Bu durumun farkına varan her iki oyuncu da birden pozisyon alıp aralarına mesafe koyup beklemeye başladı. İkisi de düello yapan biraz silahşör gibiydi. Avantaj tümüyle Justin'deydi. Daigo ise yenilgiden sadece bir milim uzaktaydı. Sessizliği Justin bozdu ve Daigo'nun yapacağı süperin tüm vuruşlarını parryleyemeyeceğini düşündü. Kendinden emin bir şekilde hızlıca süperini çıkardı. Bu kadar yanılamazdı.
Daigo actually angry. Justin's turtle style overcome Rao. Now on the verge of putting Daigo down 1-0. Unbelievable. Daigo with the full parry. Recover with the combo and win. Evolution 2004. It's
Daigo, Chun-Li'nin 15 vuruşluk süperinin her bir hareketini cerrahi bir hassasiyetle bir bir parrylemeye başladı. Bu esnada izleyiciler bağırmaya başlamalarına rağmen resmen nefeslerini tutmuşlardı. Justin ise kendisinin söylediği üzere Daigo'nun şaşırması için Atari başına geçmiş küçük bir çocuk gibi düğmeleri meşliyor ve kolu sallıyordu. Ne var ki Daigo demirden iradesiyle bir saniye bile irkilmeden 15 vuruşun tamamını parryledi ve hatta yaraya tuz basarcasına Chun-Li'nin süperinin son vuruşunu zıplayarak parrylemiş, kombosunu ise kendi süperiyle bitirerek 3. maçı kapamıştı. Bu olayın gerçekleşmesine tanıklık eden tüm izleyiciler şaşkınlıktan çığlıklar atıyordu. Justin de aynı şaşkınlığı yaşamasına rağmen ayrıca yaşadığı hayal kırıklığı yüzünden açıkça belli oluyordu. Daigo imkansız denilebilecek bir şey başarmıştı. İşin enteresan tarafı söz konusu turnuvayı ne Daigo ne de Justin kazanmıştı. Buna rağmen bu olay final maçından daha çok ses getirmişti. Neticede bu mucizeye ise Daigo'yu onurlandırmak için bir isim verilmişti. Daigo Parry. Bu olay ardından hem Daigo Umehara hem de Justin Wong'un kariyerlerindeki ivmelenme artarak devam etti ve hatta ikisi de ileriki tarihli turnuvalarda birden çok kez fazla bir araya geldi. Yine de bu olay ikilinin arasını hiçbir zaman açmadı. Karşılaştıkları her ortamda birbirlerine olan yüksek saygılarını gösterdiler. Hatta bu saygıyı perçinlercesine 2014 yılında düzenlenen bir müsabakada tekrar bir araya gelerek Daigo Parry'yi tekrar canlandırdılar. Ancak maçı bu kez Justin almıştı.
Neticede Daigo Parry bunca yıldan sonra bile dövüş oyunları, hatta belki de e-spor tarihinin en büyük olayı olarak tarihin sayfalarına kazındı. Hatta bu olay gerekse profesyonel dövüş oyuncuları, gerekse olmak isteyenler ve hatta dövüş oyunu severler için en büyük ilham kaynağı olarak tarihteki yerini aldı. Tüm bu mucizevi görkemine rağmen bilmeyenlere Daigo Parry'i anlatan, dövüş oyunları topluluğunca söylenip kabul edilen en belirgin cümle ise şuydu. Bu olay Amerikan dövüş oyunları topluluğu içinde şahit olanlar için hayatlarımızdaki en anlamlı gündü. Daigo için ise sıradan bir pazar günüydü. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ederiz. Umarız videoyu izlerken hem bilgilenmiş hem de keyif almışsınızdır. İzledikten sonra videoyu da beğenir ve kanalda abone olursanız çok makbule geçer, çok seviniriz. Ayrıca bir iki rekatta yorum bırakmak isterseniz her zamanki gibi başımız üzerine. Bunlar dışında bizi Twitch ve Instagram'dan da takip etmek isterseniz ilgili linkler açıklamalar kısmında yer almakta. Bu hikayeyi de böyle bitirelim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın.